Sevgili gelecekteki ben. Sana söz veriyorum ki başını asla belaya sokmayacağım.
Tuttun mu? Saygıdeğer gelecekteki ben. Oğlum inşallah çok zenginizdir. Çok çalışıyorum ona göre. Kimseyi düşünme. Yürü.
Sevgili gelecekteki ben. Sakın aşık olma tamam mı? Asla.
Ya hadi, gelecekteki sana mektup işte.
Oğlum hadi lan meyve vereceğiz.
Gelecekteki ben. Var mısın oğlum sen hala? Olma değmez. Ben burayı bir iki seneye toplarım.
Sevgili gelecekteki kendim, hayattaki tehlikelerden korkma. Her zaman o hayattaki tehlikelerden biri ol.
Bir de baktım yine baştayım. Baştayım.